Madem bu tipi ilaçlarını içmeyi, Mine'ye diyelim yemeklerine katsın.
Onlar öyle ilaçlar değil Hayriye Hatun. Öldürür adamı.
O zaman sen bana müsaade et. Bu konuyu yarın Hızır'la konuşayım. Haşmet'le bir yıldırım nikahı yapalım. Oldu bittiye getirelim. Olsun bitsin. Nikah bastıktan sonra hiçbir şey yapamaz.
Hayriye Hatun nereden çıkarıyorsun şimdi nikah nikah?
Bu işi anca nikah paklar. Artık bu işin kokusu çıktı. Kendini düşünmeysen bari Haşmet'i düşün. Adam sana sevdalanmış diye niçin ölsün?
Ah Haşmet, kendini de yaktın, beni de yaktın.
Şş, duydun mu?
Ne?
Kapının önünde biri var.
Yok artık.
Ses etme. Çalsın çalsın gitsin.
Hayriye Hatun sen tipi bilmezsin. Çalar, açmazsan kırar. Açalım beni görsün, sonra gitsin sıvarsın yatsın.
Bu saatte kapıyı çalıysa hayra çalmaz.
Hayriye Hatun.
Aa! Ya, ya sana ne yapıyorsun ya?
Hayriye Hatun Hızır o Hızır dur. İyi misin kardeşim?
İyi mi iyi değilim. Asıl siz iyi misiniz ya? Kapıyı çalan birine sopayla vurmak ne demek ana?
Ben tipi zannettim seni. Aklı başına gelsin diye iki tane indireyim dedim.
Ya evde oda mı yok? Siz niye koyun koyuna yatıyorsunuz?
Ya bu tipi her gece başımda dikiliyor. Uyku uyuyamıyorum. Hayriye Hatun da gel burada uyu dedi.
Demek seni bulamayınca benim başıma dikildi.
Senden ne isteymiş?
Çevirdiğiniz fırıldakları öğrenmiş.
Kardeşim o konu tam olarak öyle değil.
Nasılmış?
Haşmet isteği. Bu bizimki de naz yapay işte.
Hayriye Hatun nereden çıktı şimdi naz yapıyor Allah Allah.
Yani tipi olmasaydı olurdu. Ama tipi var. Nasıl olacak bu iş değil.
Ya öyle değil Hızır. Şimdi bu Haşmet'in böyle bir niyeti varmış. Ömürlü haber gönderdi bana. Eğer bu işin oluru varsa ben tipiyle de Hızır'la da konuşurum diye. Şimdi bu Haşmet tipiyi bilmez diye. Ben gideyim yüz yüze anlatayım dedim. Bir A V M'nin kafesinde buluştuk. Bu ahlaksız Rafet nasıl olduysa orada görmüş bizi. Şipşakçılık yapmış. Ama ben Haşmet'e olmaz dedim yani.
Öyle diyeceksin tabii. Kizevi nazevidir.
Allahümme sabir.
Nasıl böyle bir şeyi bana söylemezsiniz? Bu duyulursa neler olabileceğini hesap etmiyor musunuz ha? Olan olduktan sonra ne diyecektiniz karşıma geçip? Pardon, biz naz ediyorduk, sana söylemeye fırsat bulamadık. Bu mu?
Az önce ben de dedim. Bu işi çözse çözse Hızır çözer. Sabah olsun ikinizin de nikahınızı kıydırır diye.
İkisine de kıyılacak bu kesin de. Nikah iyi bir ihtimal.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.